Tonguç Kampüs'ten herkese merhabalar. Dersimizin konusu çözünürlük olacak arkadaşlar. Böylece sıvı çözeltiler ve çözünürlük gibi bir ünitenin de sonuna gelmiş olacağız. En son koligatif özellikler yapmıştık, hatırlıyorsunuz. Bir sonraki dersimizde de kimyasal tepkimelerde enerjiyle karşınızda olacağız. Bu üniteyi de bu ay içerisinde tamamlamış olacağız hep birlikte. Arkadaşlar daha detaylı ders anlatımları için linkimiz açıklamalarda, oradan gidip önceki yıllardaki ders anlatımlarına, konu anlatımlarına ulaşmanız mümkün olacak. O videoları da takip edebilirsiniz. Hafta sonunda da tabii ki haftanın soru çözümleriyle yine tam da burada sizi bekliyor olacağız. O zaman hiç zaman kaybetmeyelim ve dalalım bakalım. Şimdi öncelikle çözelti neydi? Önce bir onu tanımlayalım ki ardından çözünürlük kavramı üzerine konuşmaya başlayabilelim. Şimdi arkadaşlar çözelti dediğimiz şey iki ana bileşenden oluşuyordu. Bir çözücü, bir çözünen olacak. Burada dağıtıcı faz ve dağılan faz olarak değerlendirebiliriz. Hani birbiri içerisinde tamamen dağılmış maddelerin oluşturduğu yapıya biz çözelti diyorduk. Bir diğer adıyla homojen karışım adını veriyorduk. Şimdi çözücü ve çözünenden oluşması gerekiyordu ki derişimde de zaten bu kavramlar üzerine oldukça yoğun bir şekilde konuştuk. Çözünen oranını ifade eden değerlere biz derişim adını veriyorduk. Burada çözünürlük kavramı bizim için önemli olacak. Şimdi hani derişimden bahsedip durduk ya, o derişim maksimum değerine ulaştığı zaman orada çözünürlük kavramından bahsediyor olacağız. Yani tanımlarımıza gelecek olursak iki farklı tanım yapacağız. İlk tanımımızda diyeceğiz ki belli sıcaklıkta belli miktar çözücüde çözünebilecek maksimum madde miktarıdır. Atıyorum burada hani belli miktar çözücü diyoruz ya, onu yüz gram su olarak değerlendirebiliriz. Mesela yüz gram suda çözünebilecek maksimum tuz miktarı bize tuzun çözünürlük değerini verecektir ve tanımdan da anlayacağımız gibi sıcaklığa bağlı olarak değişen bir durum söz konusu olacak. İkinci tanımımız belli sıcaklıkta yine, yani sıcaklığa bağlı olduğunu tekrar belirtmiş olalım. Bir çözeltinin sahip olabileceği maksimum derişim. Şimdi zaten derişim çözünen madde oranını ifade ettiğine göre dolayısıyla elde edebileceğimiz maksimum derişim aslında bize yine birinci tanımda da verildiği gibi çözünürlük değerini verecektir. Şimdi burada çözünürlük değerini, hani maksimumdan bahsediyoruz ya, şöyle bir örnekle ifade edelim. Diyelim ki elimizde yüz gram su var. Hani belirli miktardaki çözücüden bahsediyoruz. Buradaki belli miktar çözücümüz yüz gram su olsun. Biz eğer ki onun içerisine on iki gram bir tuzu ekleyecek olursak ve şunu gözlemleyecek olursak iki gram tuz dibe çöktü. Biz bunu ne kadar karıştırırsak karıştıralım bu iki gramı çözemiyoruz bir türlü. Burada şunu anlayacağız. Demek ki bu suyun, yani yüz gram suyun çözebileceği maksimum tuz miktarı on grammış. Dolayısıyla buradaki çözünürlük değerimiz on gram tuz bölü yüz gram su olacak. yüz gram suyun maksimum kapasitesi bu kadarmış diyeceğiz. Yani biz bunun üstüne on beş gram tuz atsaydık katı miktarı beş gram olacaktı. yirmi gram atsaydık katı miktarı on gram olacaktı. Çünkü kapasitesi sadece on gram. Tekrar belirtelim, sıcaklığa bağlı bu. Eğer sıcaklığı artırırsak belki de bu iki gramı da çözecek hale gelebilir. İşte çözünürlüğü bu şekilde tanımlayacağız.
Şimdi seyreltik ve derişik çözelti kavramlarından bir bahsetmemiz gerekiyor. Çözünürlüğe biraz daha yaklaşmamızı sağlayan bir kavram olacak. Bu e, seyreltik ve derişik çözeltilerden zaten aslında T Y T'de de bahsetmiştik. Hakimiz bu konuya. Ne diyoruz peki? İki, iki çözeltiyi karış, karşılaştırırken e, derişimi düşük olan çözeltiye seyreltik, derişimi yüksek olan çözeltiye de e, derişik çözelti adını vereceğiz. Bak zaten tanımda şunu söylüyor bize, karşılaştırırken kullanacağız. Yani şunları salla, e, bunların yok olduğunu varsay X çözeltisi seyreltik midir, derişik midir bilmiyoruz. Çünkü bunun karşılaştırdığımız bir madde olması lazım, bir çözelti olması lazım. Diyelim ki X ve Y çözeltilerini birbiriyle kıyaslayacağız. Diyeceğiz ki ikisinde de yüz gram su var. Şimdi hangisi daha fazla madde çözmüşse o daha derişik olacak. Bu kırk gram çözmüş, bu otuz gram çözmüş. O zaman X Y'ye göre daha derişiktir diyeceğiz. Y de X'e göre daha seyreltiktir diyeceğiz. Bu kadar basit. Z'yi işin içerisine katacak olursak, bak şuna dikkat, burada elli gram su var. Biz değerden e, yani çözdüğü madde miktarından değil oranından bahsediyoruz burada. Seyreltik derişik ifadesini kullanırken. O zaman diyeceğiz ki elli gram değil bunun yüz gram olduğunu varsayacak olursak, yani aynı çözeltiyi şöyle genişletecek olursak çözen, çözen miktar elli gram olsaydı çözünen miktar kırk gram olacaktı değil mi? iki ile çarpmış olduk. Dolayısıyla buradaki derişimleri kıyaslarken diyeceğiz ki X ile Z birbirine eşitmiş. Çünkü ikisi de yüz gram suyun içerisinde kırk gram çözebilmiş ve bunların derişimi Y'den büyükmüş. Dolayısıyla kıyaslamaya girecek olursak Z ve X birbirine eşitmiş. Z Y'ye göre daha derişikmiş. Y, X ve Z'nin her ikisine göre daha seyreltikmiş. Bu şekilde basitçe tanımlayabiliriz. Eğer bize verilen karşılaştırmamızı isteyen iki çözelti varsa E, ve buradaki çözücü miktarları birbirinden farklıysa yapacağımız şey çözücü miktarlarının birbirine eşit olmasını sağlamak. Buna göre genişletmek, işte çözücü miktarları eşitlendiği anda çözünen miktarı fazla olanın daha derişik olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Buradan çözelti türlerini şöyle bir daha tanımlayalım. Doymamış çözelti, doymuş çözelti ve aşırı doymuş çözelti olarak üç tane çözelti türünden bahsedeceğiz. Çözünürlüğüne göre ifade edilen derişim türleri, daha doğrusu çözelti türleri olacak bunlar arkadaşlar. Ne demek doymamış çözelti? Bak tanımdan gideceğiz. Çözünürlüğün tanımından gideceğiz. Belli sıcaklık ve basınçta belli miktar çözücüde çözebileceği maksimum çözünen miktarı. Arkadaşlar burası zaten doğrudan çözünürlük değerini ifade eden kavram oluyor bizim için. Dolayısıyla çözünürlüğünden daha az miktarda çözünen madde içeren çözeltilere biz ne isim veriyormuş? Şu doymamış çözelti ismini veriyormuşuz. Mesela hemen şunu bir düşünelim. Bak burada dedik ki yüz gram su en fazla on gram tuz çözebiliyor. Bizim değerimiz buymuş. Eğer biz bunun içerisine beş gram tuz atarsak elde ettiğimiz çözelti doymamış bir çözelti olacak. Çünkü bunun üzerine bir beş gram daha tuz ekleme şansına sahibiz. Onu eklediğimiz anda onu da çözecek çünkü.
Doymuş çözelti ne peki? Belli sıcaklık ve basınçta belli miktar çözücüde çözebileceği maksimum miktarda çözünen içeren çözeltilerdir. Yani doymuş hale gelmek ne demekmiş? Çözünürlüğü kadar maddeyi çözmüş demek oluyor. Dolayısıyla gene aynı örneğe gidecek olursak. Bak yüz gram su var, on gramın tamamını çözmüş. Dolayısıyla bu doymuştur. Dipteki katının varlığı aslında çözeltinin doymuş bir çözelti olduğunu bize gösteriyor. Çünkü maksimum miktarda çözmüş hale geldiğini söylüyor. Aşırı doymuş çözeltiye gelince bak ilk etapta bu biraz saçma geliyor cümleyi durduğum, duyduğumuz zaman. E, çünkü belli sıcaklıkta doymuş çözelti elde etmek için gerekenden daha fazla çözünen el, madde elde edeceğiz. Yani maksimum miktar neyse onun da üstünde madde içeren e, çözeltilere aşırı doymuş çözelti diyeceğiz. Bu nasıl mümkün olabilir ki? Arkadaşlar gidip de suyun içerisine atıyorum soğukta işte yirmi beş santigrat derece sıcaklıktaki bir suyun içerisine şekeri boca ettik. Karıştırdık karıştırdık maksimum miktarını çözdü. Dipte katı kaldı. Bak bu doymuş çözelti hala da. Neden? Dipte katı var. Dipte katı varsa o kesinlikle doymuştur. Aşırı doymuş hale getirmek için önce sıcaklığını artırırsın. O dipteki katıyı da çözersin. Ardından tekrar soğutursun. Soğuttuğun zaman eğer o fazladan çözdüğün katı çökmediyse dolayısıyla ne elde etmiş oluyoruz? Aşırı doymuş çözelti elde etmiş oluyoruz. Çünkü maksimumun bile üzerinde çözmüş durumda. Eğer o fazladan madde çökerse yine elde ettiğin çözelti doymuş çözelti adını alacak. Bunu unutmuyoruz. Çözünürlük hesaplamalarını nasıl yapıyoruz peki? Şimdi bizim oranımız neydi? Genellikle hani belli miktar çözücü kullanıyoruz ya, o belli miktar çoğunlukla karşımıza yüz gram çözücü olarak ve yüz gram su olarak çıkacak. E bunun içerisinde çözünen maddenin kütlesi de bize çözünürlük değerini veriyor olacak. Bize bu e, değeri verecek zaten ve e, birçok işlem yapmamızı isteyecek. Tamamı matematiksel işleme dönecek aslında. Kimyadan çok burası matematiğin işidir diyebiliriz. Şimdi hemen soru üzerinden bence daha rahat anlarız. Bir X tuzunun sudaki çözünürlüğünün kırk gram bölü yüz gram su olduğu şartlarda. Bak ne diyor bize? yüz gram su en fazla kırk gram e, tuz çözebilirmiş. iki yüz seksen gram doygun X tuzu çözeltisi elde edebilmek için kaç gram su ve kaç gram tuz kullanılmalıdır? Arkadaşlar neye bakacağız biz? Bize diyor ki yüz gram su kırk gram tuz çözer. O zaman doymuş bir çözelti için düşünelim bunu. Doymuş bir çözeltide yüz gram su kullandıysam ve kırk gram da tuz kullandıysam e, toplam yüz kırk gramlık bir çözelti elde edeceğim. O zaman diyeceğim ki yüz kırk gramlık bir çözeltinin içerisinde kaç gram tuz var? kırk gram tuz var. Eğer çözeltimin kütlesi yüz kırk ise bunun kırkı tuz, yüzü sudur çünkü. Bizler ne istiyor? iki yüz seksen gramlık çözelti istiyor. Hem de doygun olduğunu belirtmiş zaten. O zaman diyeceğiz ki iki yüz seksen gramlık çözeltideki tuz miktarı kaçtır? Basit bir oran orantı hesabı. İki katı olduğuna göre bunun da iki katını alacağız ve seksen gram olarak bulacağız. Demek ki iki yüz seksen gramsa eğer bizim doygun çözeltimiz, bunun seksen gramı tuz, geri kalan iki yüz gramı da sudur diyeceğiz basitçe hesap. Çözünürlüğe etki eden faktörler kısmına gelecek olursak arkadaşlar. Burada tuzların Çözünürlüğüne sıcaklığın etkisini ayrı değerlendireceğiz. E, gazların çözünürlüğüne sıcaklığın etkisini ayrı değerlendireceğiz ki çözünürlüğü zaten bahsederken sıcaklığa bağlı bir değer olduğundan bahsetmiştik. Şimdi grafiği incelediğimiz zaman bize ne diyor? Bak büyük çoğunluğuna inceliyoruz, bir bakıyoruz ki düşük sıcaklıklarda az çözünmüş ama yüksek sıcaklıklarda genellikle çözünürlük artmış durumda, değil mi? Hatta bazılarında çok fazla artıyor, bazılarında ciddi bir artış oluyor, bazıları çok az artıyor. Bu tamamen tuzun türüyle alakalı bir şekilde değişiyor. Dolayısıyla diyeceğiz ki tuzlar çoğunlukla yüksek sıcaklıklarda daha iyi çözünür. Bunun sebebi nedir peki? Çünkü tuzların çoğunlukla diyorum tekrardan çözünürlük tepkimeleri egzotermik olarak, endotermik olarak gerçekleşir, özür diliyorum. Yani dışarıdan ısı alarak gerçekleşir. Dolayısıyla yüksek sıcaklıklarda bu almak istedikleri ısıyı daha rahat bir şekilde alabildikleri için daha kolay bir şekilde çözünürler. Yani daha yüksek miktarda e, tuzun çözünmesi mümkün olur. Ama bazı istisnalar var ki, ki burada seryum üç sülfatı görüyoruz mesela. Düşük sıcaklıklarda daha iyi çözünürken yüksek sıcaklıklarda az çözünmüş. Bu neyi gösteriyor? Demek ki onun tepkimesi egzotermikmiş. Yani dışarıya ısı vererek çözünüyormuş. Bu yüzden düşük sıcaklıklarda daha iyi çözünüyormuş. O zaman şöyle bir grafiği okuyacak olursak grafikte ne diyeceğiz? Hangileri e, endotermik olarak çözünüyor? Yani dışarıdan ısı alarak çözünüyor. Sıcaklıkla birlikte çözünürlüğü artanlar. Hemen diyelim mesela potasyum nitrat bariz bir şekilde görünüyor. Bunun dışında ne var? Sodyum nitrat yine aynı şekilde yüksek sıcaklıklarda daha iyi çözündüğü bariz bir şekilde görünüyor. Birçoğu için bu geçerli. Potasyum sülfat da aynı şekilde. Ama bazısı çok fazla artıyor, bazısındaki bu artış daha az oluyor. Seryum sülfat gibi bir tuzu değerlendirdiğimiz zaman tabii seryum üç sülfat var karşımızda. Bunun çözünme denklemine baktığımız zaman düşük sıcaklıklarda daha iyi çözünürken yüksek sıcaklıklarda çok az çözünüyor. Bu da onun egzotermik olarak yani dışarıya ısı vererek çözündüğünü gösteriyor. Gelelim gazlardan bahsetmeye. Bak tuzlardan bahsederken genellemeler yaptık, istisnalardan bahsettik ama gazlarda böyle bir şey yok arkadaşlar. Gazlar düşük sıcaklıklarda daha iyi çözünür, yüksek sıcaklıklarda bu çözünürlük değeri azalır. Bu neyi gösteriyor? Demek ki bütün gazların çözünme olayı egzotermik olarak gerçekleşir arkadaşlar. Bu yüzden düşük sıcaklıklarda daha iyi çözünür. Hani kolanın ya da gazın üzerinde soğuk içiniz ibaresi vardır değil mi? Bu soğukken daha lezzetli, illa ki o şekilde tercih edin diye değil. Neden? Çünkü e, kola dediğimiz ya da gazoz dediğimiz şey içerisinde karbondioksit gazının çözündüğü içeceklerdir. Dolayısıyla bunun çözünürlüğü egzotermik olduğu için düşük sıcaklıklarda daha iyi çözünür. Hani o gazı kaçmasın diye özellikle düşük sıcaklıklarda muhafaza edilmeli ve tüketilmelidir diyor. Çünkü oluşumu esnasında da zaten düşük sıcaklıklar tercih edilir. Tabii ki gazın türüne göre buradaki artış ya da azalış değişkenlik gösterebilir ama sabit olan nedir? Bütün gazlar için sıcaklık ne kadar düşükse çözünürlük o kadar yüksektir diyeceğiz.
Gazların çözünürlüğüne basıncın etkisine gelecek olursak yine burada da istisnasız konuşacağız arkadaşlar. Bak sıcaklık ne kadar düşükse o kadar iyi çözünüyordu. Basınç da ne kadar yüksekse o kadar iyi çözünüyor. Yani basınç arttıkça e, tuz, e, gazların çözünürlüğü her zaman için artar. E, tabii ki gazın türüne göre bu değişkenlik gösterir. Bazısı çok artar, bazısı az artar, bazısı iyi çözünür, bazısı az çözünür. Ama sabit olan nedir? Ne kadar yüksek basınç uygularsan o kadar iyi çözünür. Bu yüzden kola ve gazoz elde edilirken, üretilirken sadece düşük sıcaklık değil aynı zamanda yüksek basınç kullanılır ki daha rahat bir şekilde karbondioksit çözünebilsin. Şimdi güzelce konumuzu tamamladık. Hafta sonu etütümüzde soru çözümlerinde tekrar karşılaşacağız ve bu konuyla ilgili sorularımızı da çözeceğiz. Ama tabii ki bu gitmeden önce ödevlendirmemizi yapmamız gerekiyor. Kimyatik kitabımız hepimizin temel kaynağı, zaten hepimizin kütüphanesinde yer alıyor biliyorum. Ödevleri de güzelce takip ediyorsunuz. Şimdi geldik arkadaşlar sıvı çözeltiler ve çözünürlük ünitesinin son aşamasındayız. Dolayısıyla burada artık ünite testlerini de ödev olarak vereceğim. Çözünürlük, çözünürlüğü etki eden faktörler ve gazların çözünürlüğü. Yani sekiz, dokuz ve onuncu adımlar bizim şimdiki ödevimiz olacak. Ayrıca ünite testlerini de çözmekten geri durmayacağız tabii ki. altmış sekizden seksene kadar çözülmemiş yer artık bırakmayalım ve üniteyi de komple tamamlamış olalım. Neler var şöyle bakalım. Her adımda arkadaşlar bir tane temel düzey, iki tane orta düzey, iki tane de yeni nesil soru karşımıza çıkacak ve arada hap tadında, kapsül tadında bilgiler bizim karşımıza çıkacak. Tam da ihtiyaç duyduğumuz bilgileri burada bize verecek soru, kitabımız arkadaşlar. Diyelim ki çözemediğimiz herhangi bir soru oldu. Karekod sayesinde de video çözümü ile eksiklerimizi gidereceğiz. Her adım aslında bir kazanım, bir soru tipini bize öğretmiş oluyor. Farklı farklı sorular üzerinden tabii ki e, bu ödevleri tamamladıktan sonra da ünite testleri bizi bekliyor olacak. Ünite testleri sayesinde de ünitenin geneline, yani sıvı çözeltiler ve çözünürlük ünitesinin geneline bir bakış atma şansına sahip olacağız. Kare kodumuz tabii ki burada da mevcut. Yine video çözümlerle bütün soruları e, takip etme şansına sahibiz. O zaman ödevimizi de aldığımıza göre tabii ki sıra geldi ödüllü sorumuzu cevaplandırıp yorumlarda paylaşmaya. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Hafta sonu görüşmek üzere.